Oh, sabahın köründeki iş görüşmelerinden nefret ediyorum. Gerçi sabahın körü dediğimizde on. Ah, saat on ama bana e, hissettirilen saat çok daha farklı. İnternetten çok fazla alışveriş yaptığım için kredi kartımın bakiyesi bitti. Öğrenci kartı olduğu için e, düşük bir bakiyesi var. Ve her zamanki gibi e, yine ihtiyacım olacak. Oyun alacağım. İnternet, Amazon'dan bir şeyler falan alıyorum sürekli. E, o yüzden bir alternatif çözüm olarak Ininal diye bir şey duydum. Ininal diye bir şey önerdiler. ininal nokta com Nerelerden alınır? Tıklanmıyor. P T T, Migros, Tansaş, Teknosa, D N R. Sanırım ben Migros'tan alacağım. Bir Ininal kart istiyorum ben ama. <laughs> Ar- Artist yapacaktım, hepsini çekecektim, çekemedim. <laughs> Evet, kartı direkt kullanabiliyormuşuz. Alışveriş sırasında sorulan kart şifresi kartın son dört tanesidir. Okey. Nice. Şimdi dilediğim gibi hem fiziki olarak hem de internetten bir şeyler alabileceğim. Şu ana kadar en çok aldığım soru odanı gösterir misin? Çekim yaptın, odanı gösterir misin? İşte, işte bu sorunun cevabının vakti geldi. Bugün odamı gösteriyorum.
Seven, six, five, four, three, two, one.
You'll never have the sacred stone.
Oh, this you crazy mother.
Evet, şimdi sırayla başlıyoruz odayı göstermeye. Hemen odaya ilk girdiğimizde şurada solda bizi bir raf karşılıyor. Bu rafta işte ben, benim genelde ekipmanlarım duruyor. İşte video ekipmanlarım, ses ekipmanlarım. İşte burada e, çekimlerde giydiğim tişörtler duruyor. Bizim tişörtler böyle askı olarak duruyor. Burada işte piller falan filan var. Şuradan başlayacak olursak e, bu benim ilk kameram. Bu ikinci GoPro'm. Bu GoPro üç Silver. Artık dandirik modeli bayağı GoPro'nun. E, eskidi. Burada bir mikrofon e, tripodu var. Mesela şu ışık benim genelde bayağı e, kullandığım, işime yarayan bir ışık. Dırırırı, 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 dırırı. Böyle şey dramatik efektler falan verirken bayağı hoş oluyor. Burada işte bir iki tane lens var. Sonra burada e, bu benim eski vlog kameram. Şu an hala kullanıyorum çünkü elimdeki cihaz çok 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 ağır olduğu için e, bunu kullanıyorum. Çok seviyorum bunu da. Bu e, Sony R X yüz M üç modeli. E, şu bir ses kayıt cihazı. E, şu görmüş olduğunuz mikrofonu Rode N T G iki. Bunu Zoom H altı diye geçiyor. Zoom H altı. Buna bağlayarak ses kayıtlarını gerçekleştiriyorum. İşte burada e, piller, yedek piller, bataryalar. Şu lastik. Şu lastik var ya. Bu benim herhalde hayatta en çok kullandığım lastik olabilir. Bunu nereden aldığımı hatırlamıyorum. Bir top lastik ve e, taşınırken olsun, ne bileyim bazı şeyleri paketlerken olsun, bir şeyleri asmada olsun, her işime yaradı bu. Bir sürü lastik birleşmiş versiyonu. Kesinlikle böyle bir şey görürseniz alın. Bir de kalın bu. Kalın olduğu için daha da güzel. E, daha sonra daha sonra nelere gelelim? İşte şurada bir sürü gittiğim etkinliklerde, işte yaptığım konuşmalarda, e, bir şeylerde kullandığım işte Gamescom'lar, Gamescom'lar, e, işte kartlar, martlar. Şimdi gelelim ki e, odanın en sevdiğim yerlerinden biri olan şu benim güzelim arka planı. Önce şey, odanın bazı kısımlarında şöyle şey ses yalıtım panelleri var. Onun dışında şu katlanabilir bir green screen, kocaman, e, yuvarlak oluyor, katlanabiliyor. İnanılmaz güzel bir şey. Önü mavi, arkası yeşil. E, her derdinize deva olabiliyor. E, ayrıca ben şu görmüş olduğunuz arka planları kendim internetten e, vektör olarak satın alıp bastırttım. Çok güzel oldu. Benim çok hoşuma gidiyor. Onu da mandallarla gerdiriyorum. Böyle beş tane farklı arka planım var. Dilediğim zaman dilediğim arka planı kullanabiliyorum. E, şimdi ışığa mı geçelim? Işık sistemimi anlatıyorum. Odada üç tane ışık var beni aydınlatan. Bir, arka plandan ayıran şu ışık. iki. E, ana ışık. üç. Doldurma ışığı. E, key light, fill light, backlight diye geçer bunlar. üç, üçlü, üçlü. E, ışıklandırma sistemi.
Bunlar benim en iyi şekilde aydınlanmamı sağlıyor. Daha sonra işte e, şurada PlayStation var. Diğer konsollar salonda. İşte e, burada ses kayıt cihazım var. E, burada mikrofonum var. Bu ekipmanların isimlerinin hepsini açıklama kısmına koyarım zaten. Ha, şu işte e, ana çekimlerimi yaptığım kamera. Bu da Canon. E, işte iki tane monitörüm var. Ha burada bu arada Instagram açık. Instagram'dan henüz beni takip etmiyorsanız edin. Böyle abuk subuk fotoğraflar paylaşıyorum. Şu tipe bak ya. Ya, ya şu tipe bakar mısınız ya? Şuna şuna bakar mısınız? Çok çirkin ya. Silin şunu. Aha geldik benim e, emektar canavar bilgisayarıma. Emektar diyorum da hiç emektarlık bir durumu yok. Cillop gibi, cillop gibi çok severek kullanıyorum. Hiçbir sıkıntı çıkartmadı bana şu ana kadar. Bütün video editlerimde, her şeyde yanımda oluyor. Sağ olsun. Teşekkür ediyorum kendilerine beni yalnız bırakmadıkları için. Şimdi hemen şuraya döndüğümüz zaman burası benim şarj köşem. Şarj köşesi, şarj köşesi. Burada işte farklı kameraların farklı şarj aletleri duruyor. Şarj, söyleyemiyor muyum? Şarj mı diyorum? Yine, yine Louie Anderson'a bağladım galiba. Şarj aletleri duruyor. Kamera tutamıyorum şu şekilde. Elim kopacak. İşte şu an genel olarak, yüzeysel olarak budur o da. Çok da fazla sıkmak istemiyorum teknik detaylarla. E, açıklama kısmına neyin ne olduğunu yazarım zaten. Bakmak isteyen de oradan bakar. Wow. Wow, drop test was about to occur. Gidiyordu kamera. Kamera gidiyordu. Bu videoyu da mutfakta sonlandırıyoruz. Bir istek daha var. O da full ev vlogu, komple ev vlogu. Bu videoyu beğenirseniz ve full ev vlogu gelmesini istiyorsanız da yorum olarak atın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.